Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Şu ana kadar Ryan Kent ve Edin Dzeko'yu renklerine bağlayan Sarı Lacivertliler, Serie A devi Milan'ın iki yıldızını kadrosuna katmak için görüşmelere başladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ryan Kent ve Edin Dzeko takviyeleri sonrası arayışlarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını, Sarı lacivertlilerin Milan forması giyen Divock Origi ve Ante Rebic'i istediğini yazdı. Tuttomercato'da yer alan haberde Fenerbahçe'nin iki futbolcu için İtalyan ekibiyle temasa geçtiği yazıldı. Haberde Sarı lacivertlilerin Origi ve Rebic için teklif yaptığı ancak Milan'ın bu teklifleri ikna edici bulmadığı belirtildi. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Divock Origi bu sezon Milan formasıyla otuz altı maça çıktı. Belçikalı Yıldız, iki gol ve bir asist kaydetti. Origi'nin Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. Ante Rebic ise bu sezon Milan ile otuz bir maçta forma giydi. Hırvat Yıldız, üç gol ve iki asistlik bir performans sergiledi. Rebic'in Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. Peki Fener taraftarları iki yıldızdan hangisini Kanarya'da görmek isterdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli. Kanala abone olun, çünkü ben güncelim ve sizi en son haberlerden haberdar edeceğim.